Merhaba. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Adana Merkez Parkı'ndayız gene. Güzel bir doğa yürüyüşü yapıyoruz. Korona tedbirlerine uyarak ve mesafe kontrolümüzü sağlayarak temiz ve açık havada yürüyüş yapmak galiba herkesin hem bağışıklık hem sıhhat hem zihnen ve ruhen gereksimi olduğunu düşünüyorum. Ve faydalı olduğuna inanıyorum. Bakın arkadaşlar, Adana'da yani bahar kışın da vardır. Bunu başka bir şehirde galiba görme şansınız olmasa gerek. Bu gördüğünüz Adana Sabancı Merkez Camii. Akşam da güzel görünüyor arkadaşlar burada. Aydınlatmalar çok şahane. Yani bir nevi Adana'nın Central Park. Telefondan çektiğim için arkadaşlar titreşim oluyor galiba. Hani ben bu işlerin çok profesyoneli değilim. Sadece güzel gördüğüm yerlerden sizlere birkaç video ve görüntü.